Hello. Bu videoyu Edirne'den değil, kendi evim, odamdan başlatıyorum. Bunun için çok mutluyum. Bugün e, tek başına date yapacağım. Üsküdar'a gitmeyi planladım. Yani kafamda öyle kurdum. Onun için hazırlandım. E, makyajımı yaptım. Burada bir tık daha böyle koyu gözüküyor ama şey hani kahverengi, kahverengi gibi değil yani, daha bu bordo. Şöyle gözümü de göstereyim. Saçımı hazır öreceğim. Anneme ördüreceğim yani. Bir de kot pantolonumu giymem gerekiyor. Yani ona bakarsan hazırım. Evde olmanın en sevdiğim yanlarından biri şu an saçımı örebiliyor olmuş olmam. Annem örüyordu. Orada ördüremiyorum. İki, odayı istediğim gibi dağıtabilmek. Yani bu o kadar büyük bir lütuf ki. Şimdi göstereyim odayı. Berbat durumda. Yani her yer her yerde. Çok güzel bir şey bu. Benim böyle oldu. Kırmızı paltom yani. Ee, altın küpelerimi aldım. Diğerlerini sattım. Şu an metroya doğru gidiyorum. Yakın zaten. Ondan sonra Üsküdar ya bilmiyorum. Ani bir kararla vapur turuna da çıkabilirim. Bilmiyorum, o an orada ne istersem onu yapacağım. Şu an Aşiyan vapuruna bindim ani bir karar değişikliğiyle. Yani Aşiyan'a gidiyorum şu an. Aşiyan'a geldim. Şu an Yaşar Kemal'in evine doğru gidiyorum. Ay yok, Yaşar Kemal değil, Tevfik Fikret'in ya. Hatta Y K S'de bunun sorusunu yanlış almışım. İçim o kadar oturdu ki. <laughs> Evine böyle biraz yokuş çıkıyoruz. Ama manzarası o kadar iyi ki. Ben müzeden çıktım. Ee, Rumeli Hisarı'na gitmeyi düşünüyorum ama restorasyondaydı diye duymuştum. Yine bir bakacağım. Olmadı sahilde böyle vakit geçireceğim. Sonra Üsküdar'a geri dönerim. Şu an e, şeydeyim, Anadolu Hisarı'nın oradayım. Ve on sekiz yirmi beşte vapur kalkacakmış. Bir saat burada durmam lazım. Ve bir anda çok üşüdüm ya. İçeriye girdim, Anadolu Hisarı açıkmış. Hiç böyle umudum yoktu biliyor musunuz? Çünkü Rumeli kapalıydı. İyi bari burada uzun bir vakit geçiririm. Sonra Üsküdar şeyine biner geri dönerim.
Ay çok garip bir yer bu. Oradan çıkıyorsun, buraya giriyorsun, buradan çıkıyorsun, oraya giriyorsun ama yani güzel. <laughs> İskeleye geri geldim. yirmi dakika falan bekleyeceğim. Sonra ineceğim. Yani bir yirmi yirmi beş dakikada o sürer. Yemeği yedikten sonra enerjim <laughs> yerine geldi. Şimdi e, şey alacağım. Donut alacağım. Sonra eve döneceğim artık, yeter. sekiz oldu saat. Eve geldim şükür. Şu an, saat şu an dokuz. dokuz oldu. Ben metrodan çıktım ya, hızlı hızlı yürüdüm çünkü adet olmuştum. Hmm, bu yemek hamburgercide de baktım hani çok geçmemişti ama hani acele ettim. Hani olası bir geçer falan diye çünkü mavi kot giymiştim yani gözükür diye. Ama geçmemiş. Süper. Yoruldum, bayağı yoruldum. <laughs> Ama güzel bir gezi oldu benim için.